Tiki tak, tak tak tak, tiki tak. Bu şirketin hali nedir böyle? Şuraya bakın. Sekreter miyim, hizmetçi miyim belli değil. Müdür bey gene ayrım yapmış anlaşılan. Bir gün de şu şirkete gelsem, şöyle sandalyeme otursam, bacak bacak üstüne atsam, gazetemi okusam fena mı olur? Ama nerede? Hep topla, hep düzenle.
Sesin de Ankara asfaltından duyuyor.
Hizmetçi mi?
Ne bağırıyorsun?
Bir de soruyor musunuz?
Niye cak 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 eve git hanımın dırdırı, iş yerine gel çekişir.
Ben de hizmetçi miyim, sekreter miyim anlamadım. Sabah şirkete geliyorum, darma duman.
Akşam oturduk arkadaşlarla biraz sohbet ettik. Biraz alkol aldık. Ne olmuş?
Sohbet etmek buysa
Ya sana ne? Hesap vereceğim sana. Burası kimin?
sizin ama ben de bir çalışanım.
Ne çabuk unuttun sokakta sürttüğün günleri. Aldık geldik seni hanımefendi konumuna soktuk oturttuk şuraya. Gel buraya. Sırf senin çenenden kurtulmak için ilan verdim.
Ne ilanı?
Gazete. Avsan limited şirketi eleman alınacaktır diye.
Beni mi kovacaksınız yoksa?
Kızım dur. Bir dura kal da. Şimdi sırf senin çenenden kurtulmak için bir de yeni yasaya çıktı engelliler yasası.
Evet.
Özellikle altına not düştüm. Engelliler başvursun diye. Bir tane engelli alacağım buraya.
Bir tane.
Bir tek. Ama ben bir tane alacağım da fakat başvuru çok olacak. Sen müdürümüzün zamanı çok değerli diyeceksin. Müdürümüz çok yoğun çalışıyor diyeceksin. Toplantıdan toplantıya, toplantıdan toplantıya hep yabancı misafirler var yanında diyeceksin. Müdürümüzle görüşmek için 5 lira para vermek zorundasın diyeceksin. 5 al, 10 al, 20 al, 30 al. Bak duruma göre, tamam mı?
5 lira para.
10 al, 20 al. Ben 5 diyorum, sen 10 al.
Ne yapacaksınız bu paraları?
Sana ne? Senin maaşı diyeceğiz ya.
Benim maaşımı mı ödeyecek?
Evet.
Eğer gerçekten maaşımı ödenecekse alırım.
Aferin kızım benim. Canım benim.
50 bile alırım.
Hadi al bakalım. Hadi göreyim seni.
Ben o zaman yerime geçeyim. Gelen giden olur.
Evet.
Bakalım gelen olacak mı?
%100 olur.
Umarım.
Burası metropol bir şehir. 2,5 milyon insan yaşıyor. Takriben 300 bin işsiz çıksa, bunun 100 bini bize gelse, çarpı 5, çarp bakayım 100 binle 5'i. Benim matematik o kadar kafam basmıyor.
100 binle 5'i. 5.000.
Sen benden de cahil çıktın ya. Neyse bir çuval para yapıyor. O da 3-5 gün yeter bana.
Hani gelen giden yok.
Millet gazete okumuyor ki. İnternetten bilgisayarın başına kalkıp da.
O zaman internete ilan verseydiniz.
Kızım peşin para istiyorlar. Bunu da ben 10 gün sonra vereyim diye bastırdım gazeteye.
Tamam. He, o mesele.
Sen benim peşin para verdiğimi nerede gördün?
Doğru. Siz hiç para vermezsiniz ki peşin verirsiniz.
Yok valla alkole devamlı para veriyorum. Tekel yazmıyor.
Zaten sırf ona veriyorsunuz para. Başka bir şeye vermiyorsunuz.
Teker yazmıyormuş. Teker yazsaydı.
Sigara yazıyor adamlar, alkole yazmıyor ya. Ha beni arayan sorun olursa yok ya. Tamam. %99 alacaklar arar da o yüzden.
Tamam.
Evet. Hı hı.
Sen kapıyı kilitlemiş olmayasın. Ama en son ben geldim değil mi? Kimse gelmiyor.
Kapıyı çalarak girerler.
He, doğru diyorsun.
Çalan da yok. Bir ses mi geldi?
Bilmem geldi mi?
İyi günler, kolay gelsin.
İyi günler.
Ben gazete iş ilanı için gelmiştim.
Gazetedeki iş ilanı için müdür beyle görüşeceksiniz. Ama müdür beyle görüşmeden önce de 5 lira rica edeyim.
Evet.
Bizim müdür beyin vakti çok değerli, çok kıymetli olduğundan 5 lira alıyor.
Bakın ben annem ve babamı trafik kazasında kaybettim. Bakmam gereken iki kardeşim var.
Duyamadım.
Annem ve babamı trafik kazasında kaybettim. Bakmam gereken iki kardeşim var. 5 kuruşum da yok.
Bak o zaman.
Ya.
Acaba rica etsem siz müdür beyle görüşseniz.
<laughs> İyi ki parasız geldi, iyi mi? Neyse ben sizin için müdür beyle görüşeyim. Müdür bey, biri iş için görüşmeye geldi.
Efendim? Para aldın mı?
Almadı.
Kızım para almadan kimseyle görüşmeyeceğim. Daha biraz önce konuştuk.
Ben almamaya meraklı mıyım? Cebinde 5 kuruş yokmuş.
Gönder gitsin o zaman.
Ama ailesinin trafik kazasında kaybetmiş, bu işe çok ihtiyacı varmış.
Kızım günlük 300 bin kaza oluyor Türkiye'de. Her kaza bize mi geliyor?
Benim maaşımdan kesersiniz.
Keserim.
Kesin.
O zaman gönder gelsin.
Zaten vermiyorsunuz ki. Müdür bey sizi bekliyor, buyurun.
İyi günler, rahatsız ettim.
Buyurun hoş geldiniz.
Ben gazetedeki iş ilanı için gelmiştim.
Hüseyin Avni Üçkağıtçı. Buyurun oturun.
Tamam, denk geldi.
Çevirme çevirme, bırak kalsın. Bırak kalsın. Nasıl yardımcı olabilirim?
Ben iş ilanı için gelmiştim, iş için.
Ha.
Gazete ilan vermişsiniz.
Evet.
Ben de onun için gelmiştim.
Hoş geldiniz. Şimdi yönetim kurulumuzun aldığı bir karar var. Bu karar gereği size 3 tane soru soracağım.
Üç soru.
3 soru.
Anladım.
Eğer bu sorulara mantıklı ve makul cevap verirsen seni işe alabilirim.
Evet, anladım.
Hazır mısın?
Hazır.
Gördüğüm kadarıyla engellisin. Koltuk değneği kullanıyorsun herhalde. Sen bu konum itibariyle 100 metre 20 saniyede koşabilir misin?
Efendim?
Sen diyorum bu konum itibariyle 100 metre 20 saniyede koşabilir misin?
Evet. Müdür Bey, ben 100 metreyi bir saatte yürüyemiyorum bu arada.
Ah yeğenim ah. Günümüz Türkiye'sinde sevgililer yolu, motosiklet yolu, yürüyüş yolu var. Ama hala siz engelliler için bir yol yapılmadıysa, rampalarımız sizden inip çıkabileceğiniz şekilde değilse, bu benim suçum değil. Dolayısıyla sen konumun itibariyle bu soruyu kaybettin.
Evet.
İkinci soruya geçiyorum. Hazır mısın?
Hazır.
Sen bu konumun itibariyle sırıkla 3 metre atlayabilir misin?
Çocuklar,
3 metre atlayabilir misin?
ben 5 saat kaldırımdan çıkamıyorum ki. Nasıl 3 metre atlayayım?
Aa, güzel kardeşim. Günümüz Türkiye'sinde devlet dairelerinde bile 3 kattan sonra asansör var. Ve Türkiye'de metropol şehirlerinin dışında devlet dairelerinin birçoğu 3 kat civarı. Dolayısıyla ben seni kaymakamlığa göndereceğim, belediyeye göndereceğim, resmi dairelere göndereceğim. Sen onlara gidip gelemeyeceksin. Merdivenler, rampalar yok. Olanlar da ya çok dik, ruhsat gereği ya da araba park etmiş vaziyette metropollerde özellikle. Yani sen benim işimi göremeyeceksin.
Bu şartlarda göremiyorum.
Yine konumun itibariyle bu soruyu da kaybettin.
Evet.
Bomba soruya geçiyorum. Hazır mısın?
Ne yapalım abi?
Sen bu konumun itibariyle çocuk doğurabilir misin?
Müdür Bey, siz herhalde kendinize çalışan değil, çocuk doğurmak için bir kadın arıyorsunuz.
Bunu mecazi anlamda sormuştum. Anlayacağını düşündüm. Günümüzde 9,5 milyon engelli sayısı var. 40 yaşında gelmiş annesi, evladı 20 yaşında. Hala sırtında gezdiriyor. Hepimiz görüyoruz güncel yaşamda. Kendisi 60 yaşına gelmiş, evladı 40 yaşına girmiş. Hala altına bezler bağlıyor. Dolayısıyla sen bu analığı bu kadar basit görebiliyorken bizim gibi gariban küçük bir firmanın değerini zaten bilemezsin. Bu soruyu da kaybettin. Sekreter sana yolu göstersin. Güle güle.
Ama dur bir saniye.
5 lira verdik.
Şimdi senin yol paran da yoktur. Bunu da harçlık yaparsın.
Vay be.
Yol parası yaparsın. Buyurun.
İşte bu. İşte bu. Özürlerin değeri bu.
5 lira. 5 lira.
İş için gelmiştim, gene sadaka aldım. Biz hep böyle yaşadık. Bu ülke hep böyle oldu.
Ya.
Üretmemize izin vermediniz. Bunun benim sizden daha çok ihtiyacım var.
Sakın.
Ne olur bir tane işe alsanız?
Ben iddia ediyorum günümüz Türkiye'sinde bu 200 lira olsaydı bunu kimse yaratamaz.
Ata ata.
Akşam 2 bira beleş içeceğim. <laughs> Ben 40 yılın başı bir iyilik yapayım dedim. Kabul etmedi. Ne yapayım? 2 bira fazladan içeceğim.
İç bakalım. İç.
Hala iyilik yaptığımı savunuyor.
Gerçek mi ama? İçesi çok.
Kızım iyilik yap maraz var. Duymadın mı?
İçe.
Kapıya bak.
Gel.
Evet.
Gel dedim.
Gelmem.
Gel gel.
Erkek geldim, ben de sen gel.
Allah Allah.
Ben gidip bakayım en iyisi.
Hadi gel kim bakalım.
Müdür bey, üç ayaklı amca geldi.
Ne?
Üç ayaklı amca geldi.
Kızım al gel şunu kim bakalım bir görelim.
Getiremiyorum. Neyse ben Mehmet Efendi'yi çağırayım, o getirsin. Ha? Zaten geliyorlar kendileri.
Sağ yap. Sol yap.
Buyurun.
İyi günler hanımefendi.
İyi günler.
Avşan Lübde şirketi burası mı?
Evet burası.
Ben gazetedeki ilana baktım. Beni arıyormuşsunuz, geldim. Hadi bana iş ver.
Size ben iş vermeyeceğim. Müdür bey verecek. Ama yalnız müdür beyle görüşmeden önce de 10 lira alayım.
Niye?
Bizim müdür beyin vakti çok değerli, çok kıymetli olduğundan bu parayı vermelisiniz görüşmeden önce.
Tamam, o kolay da. Müdür bey de sen gibi karı mı?
Bey, bey diyorum.
Ha, tamam, yanlış değil. Az diyorum ben onun için giderim. Neyse, kavga çıkmasın da. Ben at gelecek gel değil, kaz gelecek gel tavuğu esirgemem, merak etme hiç. Sen onu ne mi istiyorsun?
10 lira.
Al. Hadi al bakalım.
Ha, siz burada bekleyin, ben müdür beye haber verip geliyorum. Müdür bey, demek ki üç ayaklı amca parayı verdi, sizinle görüşmek istiyor.
Efendim. Aldın mı parayı?
Aldım aldım.
Aferin sana, gönder gelsin.
Tamam. Müdür bey sizi bekliyor.
Olmaz, gelme.
Neden?
E para ben verdim, o gelsin buraya. Allah Allah.
Koskoca müdür ayağınıza mı geldi?
Ama parayı ben verdim.
Ama o da iş verecek.
O zaman tamam, o zaman geleyim.
Hadi gel bakalım.
Yardıma ihtiyacınız var mı?
Yok.
Yok ben gelirim yavaş yavaş. Yarın filan sen git.
Yarın mı?
Sen önde git, ben anca geliyorum tabii, ne yapayım? Allah Allah ya.
Buraya.
Selamun aleyküm, iyi günler efendim.
Aleykümselam, hoş geldiniz. Buyurun.
Hoş bulduk.
Buyurun.
İnşallah yarın da otururum herhalde.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Adınız?
Benim adım mı?
Evet.
Burada herkes de benim adımı soruyor ya. Adım Ökkeş.
Soy ismin?
Adı ölmez.
Ne? Bu benden daha tehlikeli ya.
Ökkeş adı ölmez.
Nacizane ben de Hüseyin Avni Üçkağıtçı.
Ne? Ana bu da benden beter çıktı ya. Ben alıp vermiyorum, bu da benden üçkağıt çıktı. 15 kağıtçı mı üçkağıtçı mı neyse boş ver.
Ökkeş.
Efendim?
Ne iş yapabilirsin?
Ben mi?
Evet.
Adımlar yok.
Müdürüm. Ben var ya, ben her iş yaparım.
Ne mezunusun sen?
Ben yüksek ilköğretim okulu mezunuyum.
Yüksek ilköğretim.
İlköğretim okulu mezunuyum.
Nasıl oluyor şunu bir anlatsana bana.
Çok katlı.
Sen bilmiyorsun değil mi?
Bilmiyorum.
Şimdi müdürüm, bizim ilköğretim okulu hani bu sel afetleri falan var ya, devlet en yüksek dağın tepesine yapmış,
5 katlı.
Evet.
o dağ kimse çıkamamış, bir tek ben çıktım okudum, o yüzden ben mezun oldum. Ben o yüzden yüksek ilköğretim okulu mezunuyum.
Bu haline.
Hem de çok yüksek ilköğretim.
Bu haline çıktın yani.
Tabii canım.
Tebrik ederim seni.
Sen benim ne yaptım bir bilsen, sen bana bir sor, ben anlatayım sana bir gör.
Sen ne iş yapabilirsin burada?
Ben müdürüm, ben her iş yaparım.
Mesela
Mesela paspas yaparım.
olabilir.
Çay yaparım.
Şey yapabilir misin?
Çay yaparım. Laf atarım. Göbek atarım. Daha ne yapayım?
Gerek yok, gerek yok.
Abi kahve yaparım, pardon.
Kahve, kahve. At. Atla gel.
Sen çöp çatanlık yapabilir misin?
Yapar.
Ne?
Çöp çatanlık yapabilir misin?
Bak müdürüm, her şey yaparım ama çöpüme girip üstüm başımı kirletemem vallahi, kusura kalma. Bak son kırarsın ama üstümün başıma benim bir bak ondan sonra.
Ya öyle değil ya. Tamam anladık zaten de.
Okul.
Ha.
Yalnız bakın maşallah.
Ha, tükür nerede diyemezsin.
Sen kravatı benim kravatın aynısından.
Bana tüküreceksin ya.
Bir tanesi benim kravatın aynısından.
Allah Allah. Öyle tükürsün olmaz, kabul olmaz.
Şimdi sekreterle benim aramı yapar mısın sen?
Hangi Kravatın aynısı.
Ha, onu diyorum.
Bak sarı ya.
Müdürüm, en güzel onu yaparım ben sana söyleyeyim.
Ciddi misin?
Ben buraya gelmeden önce mesleğim oydu.
Aynen.
Öyle bir ara yaparım ama önce ölçmem lazım sana söyleyeyim.
Neyi ölçeceksin?
Değil.
Sen izin aranızı yapacağım ya.
Yap bakalım hadi görelim.
Bir dakika hemen.
Hadi. Yardım edeyim mi kalkmana?
Yok yok, ben kendim bulamadım. Şunu bulamadım, bulamadım da.
Sen buradan mı yardım edeceksin?
Soldan. Ya Allah.
Hadi bakalım. Hadi maşallah.
Şimdi bir ölçeyim müdürüm, tamam mı?
Aç bakalım. Düşme ama ha.
Yok yok. Sen bana dur de. Düşeceğim tamam.
Tamam. O kadar gitme, nereye gidiyor?
Ölçeceğim ya. 1, 2,
Ya sen ne yapıyorsun anlamadım ben.
4. Dur karıştırma. 5. Ölçeceğim müdürüm.
Tamam hadi devam et bakalım.
6, 7. Daha gideyim mi?
Yeter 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 tamam.
Yeter mi? Ha. O zaman masaya oturayım.
Hadi gel otur bakalım.
Hesaplayayım, sana söyleyeyim ben hemen aranızı yapayım.
Hadi gel. Şimdi ben hala anlamış değilim. Ne yaptın sen? Neyi adımladın orada şimdi?
Birazdan gördüm, ölçtüm ölçtüm. Sen birazdan göreceksin bak dur.
Otur bakalım.
Hı. Kağıt kalem yok kızım sende.
Var bende var, hadi söyle.
Sen, yok söylemeyeceksin, sen bana vereceksin. Ben yüksek ilköğretim okulu mezunuyum müdürüm.
Ha.
Ya. Neyse, dur şimdi. 6 adım attık. Bir karış. 2 de çeyrek desek eşittir pi sayısı ne yok? Pi sayısı olur mu? Kara kökü. Ya. Sen de hiçbir şey bilmiyorsun ya. Müdürüm, müdür olursun fabrikaya. Müdürüm sana bu iş çok masraflı patlayacak, haberin olsun.
Efendim. Niye, ne oldu yine ya?
Şimdi bak ikimizin arasında yapmam için ben bana 220 tane tuğla,
E. E.
5 torba çimento, 2 at arabası kum, işte 10 torba falan da kireç getir, ben hemen aranızı yapayım.
E. Ve gökdelen mi yapacaksın?
Ya müdürüm aramızı yap demem sen bana.
<laughs> Ya öyle değil ya.
E nasıl ya? Böyle mi yapayım? Ondan sonra
Hayır, hayır, hayır. Onun ağzından benim adıma laf alabilir misin?
ben sekreterin ağzından mı?
Evet. Evet.
Müdürüm, hadi benim bir gözüm kör görmüyor, öbürü de %30 görüyor ama gene de görüyorum. Yani ben o kızın ağzına ellerim nasıl girsin de laf alsın. Şuna baksana ekmek kura gibi maşallah. Ne yapayım müdürüm, hayırdır?
Ya öyle değil ya. Sekreter güzel bir bayan.
Evet.
Ben de karizmayım çok şükür.
Maşallah. Ya tükürmez demez.
Ama vazgeçtim, tükürme.
Tamam.
Onunla ben sevgili olmak istiyorum.
Ha, sen baştan söylesene bana.
Ben ne anlatmaya çalışıyorum bir saattir?
Yok aramız yok, ölç yok, hesap var ben ne. Bir şey çıkarıyorum ortaya. Allah Allah, neyse.
Yapabilir misin?
Müdürüm, ben de evvelallah bu boy, bu post, bu kaş, bu göz, bu saat olsa el, ayak varken
Heh.
Hadi bir göreyim seni.
İzin veriyorsun değil mi?
Hadi.
Bak dövmek yok.
Ben dövmem, kimseye dövmem.
Boğmak da yok.
Yok.
Tamam. Şimdi bak ben neler yapayım. Allah'ın izniyle Allah. Ya, yarın kalkar artık inşallah.
Kalk inşallah.
Hadi bakalım. Müdürüm, sana bir şey sormak istiyorum.
Efendim. Buyur.
Bu sekreter kapıda girişte bana ismini sormadı. Ne olacak bu iş?
Şimdi bir daha tekrar söylersin.
İnşallah. Hayır, o bana sordu, ben değil.
Hadi bakalım. Sen sor bakalım bir de.
Tamam sorarım. Sekreter,
Buyurun.
bugün çok güzelsin biliyor musun?
Teşekkür ederim. Ne oldu?
Ben sana güzelsin diyor. Sen bana hiçbir şey demiyorsun.
Siz de pek acayipsiniz.
Nasıl yani ya? Şöyle bir baksana. İnsan bir adını sorar, böyle ne yapar yani? Beni bir yere oturtturur mesela.
Ha, pardon, pardon.
Ya.
Affedersin.
Bizim orada pardon çıkalım ne diyorlar biliyor musun sen? Neyse demeyeyim ben adını.
Buyurun. Adınız neydi sizin?
Teşekkür ederim. Aha, karı bana asılıyor. Şuna bak. Tabii buldu böyle yakışıklı erkeğe. Asıl. Benim adım mı?
Ben
Benim adım Ökkeş. Senin adın ne?
Oya.
Hangi renk?
Nasıl renk yani?
Boya diyorsun ya, hangi renk diye soruyorum ben ne var bunda?
Boya değil, oya, oya.
Ya bunun hem boyu kısa hem kulağı sağ. Ben oya oya diyorum, yok boya boya diyor. Ben de onu sana sorarım ki hangi renk diye. Neyse sen ne yapacaksın benim adımı? Hadi bakalım.
Tanışmak için sonuçta buraya gelmişsiniz, çalışacağız. O yüzden merak ettim, sordum.
Ben de sandım ki benim ismimi şehrin şöyle en büyük yani girişinde en büyük bir tabela yazdıracağım sandım onun için.
Sizin isminizi tabelaya.
Hani mesela yani canım. Mesela bir şey olur mu olmaz?
Olmaz, olmaz.
Neyse. Sen şimdi sana bir şey sormak istiyorum ben. Senin çıkardığın var mı?
Var var.
Bu ne biçim soru Ökkeş?
Var.
Tabii ki de var.
Var mı? Niye benim yok?
Var dedim, o da var dedi.
Doktora git Ökkeş.
Var dedim.
E peki senin çıkardığın şimdi nerede?
Tuvalette.
Tuvalette.
Senin diyor.
Adam çıkardığını tuvalete bırakır mı ben?
Ya nerede bırakır?
Benim çıkardığım olsa var ya, ben onu böyle koluma takarım.
Bahçede. Bak.
Bakayım, bakayım.
Lokantaya götürürüm, pastaneye götürürüm, sinemaya götürürüm, tiyatroya götürürüm. Hatta annem beğenirse belki de onu hissettiririm. Ya.
Nasıl? Hissettirir misin?
Tabii annem beğenirse hissettiririm tabii kendime. Niye hissettirmem? Çattım tuvalette bırakmış şuraya bak.
Ha, pardon. Sen çıktığın var mı bilecektin galiba.
Ben unuttum senin kulağın sağ olduğunu. Sen çıktığın var mı diyorum, sen çıkardığın var diyor.
Va va.
Ha, hep ben yanlış anlıyorum, sen doğruyu söylüyorsun.
Tabii canım. Çünkü benim adım Ökkeş.
Öfkeş.
Pardon o zaman.
Heh.
Öfkeş.
Neyse pardonlar 4 oldu. Ben sayıyorum.
5 oldu.
Neyse.
5 olmuş.
5 mi olmuş?
Öyle dediler.
Pardon. Ey öyle belki de 6'dır. Hani benim kulakta ağır diyor ya. Normaldir. Bir tane duymamış olabilirim.
Bir de bana ağır duyuyorsun diyorsun.
Bak sen sağırsın, ben ağır duyuyorum.
Komik.
Tabii ben sağırım, yaşlıyım, kısayım.
Yok canım. Ne alakası var? Bana sen yazsın diyor, bazen dövüşüyorum ben.
Yok sen gençsin.
Ben 10 yıl sen bravo, tebrik ederim. Sen neyse, şimdi sana diyorum. Sen benimle evlenir misin?
Ben neden seninle evleneyim ki?
Evlenir.
Ya bak, benimle evlenirsen parmağını tut, ben sana söyleyeceğim. Tut parmağını.
Dur dur dur, ben sana söyleyeyim.
Söyle.
Sen önce sorularıma cevap ver. Hep sen sordun. Biraz da ben sorayım.
Tamam. Doğru, haklısın, evet.
Eğer istediğim gibi cevap alırsam belki evlenebilirim seninle.
Heh. İnşallah. Ama sorular lütfen bilimsel olsun, olur mu?
Tamam.
Çünkü ben ne de olsa yüksek ilköğretim okulu mezunuyum ya.
Çok kolay kolay, okulla alakası yok.
Yok, bilimsel olursa sorabilirsin. Ben çok yüksek ilköğretim okulu mezunuyum o yüzden. Evet, dinliyorum seni.
Sen bana şöyle üstü açık, kırmızı, sportif bir araba alabilir misin?
Ne?
Ağır işitiyordu değil mi?
Ya bağırmıyor. Burada ben duymuyorum.
Araba.
Orada
Kırmızı, üstü açık, sportif bir araba alabilir misin?
Araba. Araba.
BMW.
Ne?
Ben araba, araba.
BMW, BMW.
O ne ya?
Araba.
Araba markası.
Ne? Sen ne yapacaksın onu?
Kullanacağım.
Yani ayakların yerden mi kesilecek?
Bir nevi.
O kolay, ondan kolay ne var ki? Kabul ediyor musun? Bak şimdi.
Ama ikinci soruma geçeceğim.
Yok, önce birinciyi bitireyim, ondan sonra ikinciyi.
Alırım dedin.
Kolay dedim ben. Kabul ediyor mu dedim.
Araba.
Dinle. Senin kulağın sağ ya. Bence bir doktora git en iyisi. Kulak burun boğazcıya, matkabının kulağını bir atsınlar senin. Benim buradaki ağrı olsun, ben sana böyle yapıyorum. Yani bunu duymak için. Anlatabildim mi? Şimdi bak, sen beni dinle.
Sen siyah bir araba, üstü açık sen değil mi? Bir de MNV dedin değil mi? Bak.
BMW.
Ya ha MNV ha BMW ha işte.
BMW.
M.
Kırmızı, siyah değil.
Allah Allah, taktı kırmızıya.
Kırmızı.
Takıldı bu, belli anlaşıldı. Masaya ben bir vurayım, açılsın. Bak, şimdi benim bir tane kara kaçanım var, tamam mı? Üstü açık. Seninki sportifmiş, o egzotik. Seninki benzinle çalışıyor, benimki samanla çalışıyor.
Benimki de
Ayakları yerden kesiliyor üstüne oturunca. Arada bir bağır diye. Şimdi kabul ettin mi?
Ne yapayım ben senin kara kaçanını?
Aman onu veriyorum olmuyor, nohut veriyorum olmuyor, bulgur veriyorum olmuyor.
Peki sen bana şöyle içeriden merdivenle çok güzel deniz kenarında bir ev alabilir misin?
He. Nerede, nerede?
ev.
Sahilde.
Salih kim lan? Salih kim, Salih kim? Söyle bak. Onu var ya temizlerini kırarım ha. Salih kim? Söyle bakayım bana.
Sahil, sahil, deniz kenarı.
Salih dedi ki demin.
Diğer
Kulaklarını ağrı işitiyor ya, salih anlamışındır.
Ne yapacağım öyle?
Oturacağım.
Hem de iki katlı diyorum, hem de bir de.
İçeriden merdivenle. Evet, iki katlı.
He, anladım, akıllı mısın? Ben seni çok sevdim biliyor musun? Niye desene? Niye de sorsana ha?
Niye?
Bak şimdi. İki katlı ev alacağız ki altında hayvanlarımız olacak. Üstünde biz oturacağız değil mi? Sabahlar sen erkenden kalkacaksın. Hayvanları sağacaksın. Sütleri bana taze taze içeceksin. Daha kuvvetli olayım diye. Değil mi? Onun için. Ev istiyorum.
Ökkeş, bu iş olmaz.
Heh. Niye?
Ben hayvanlarla niye birlikte yaşayayım ki?
Aman bize böyle yaşıyor, ne var? Ne olmuş?
Burası şehir, köy değil.
Sen. Aman aman. Zaten senin, benim maaşım var ya, para aldın para, senin markasın yetmez. Nalbur dükkanı gibi, boyacı gibi mübarek. Ben gidiyorum. En iyisi ben müdürü söyleyeyim de bu iş olmaz diyeyim. Geleyim.
Çattık ya.
Ya hep öyle olur zaten. Hep öyle olur. Çatarlar. Of ya. Of ya. Müdürüm.
Efendim?
Ben bu sekretere evlenme teklif ettim müdürüm. Kabul etmedi.
Sen niye evlenme teklif ettin? Sen benim adıma gitmedin mi oraya?
Müdürüm ben onu denemek için evlenme teklif ettim.
Efendim?
Beni kabul etmedi, demek ki gönül sende. Hadi kıymetimi bil. Ya. Elimi öp.
Ya da böyle kabul
Özür dile.
Saçmalama.
etmedi, seni hiç kabul etmedi diyecekti belki.
Kızın hissetmesi yok. Bir sen bir ben. Mecburen beni seçecek tabii.
Müdürüm, benim karnım acıktı ya.
Efendim?
Yemek yemeyecek miyiz?
Hakikaten bir gidelim, bir yemeğe gidelim.
Sonra mı gidelim ya da? Ne, sen bilin yani. Ben müdür sensin burada.
Ben de gelmem, ben de.
Gidelim gidelim.
Ama benim param yok müdürüm.
Ben de gelmem. Ben de gelmem.
Daha yeni işe başladım ya onun için.
Al şu 5 lirayı biraz önce birine verdim. Geri geldi. Al şununla 5 tabak yemek ye.
5 tabak.
Evet.
Sekretere götürür mü?
Vallahi geleceğini zannetmiyorum ama.
Yemeğe. Yemeğe müdürüm.
Geleceğini zannetmiyorum ama bakalım bir.
Bir sorun bakalım.
Bir sor bakalım.
Ben de gelmem. Ben de gelmem.
Sekreter. Ben müdürden para aldım, yemeğe gidiyorum. Geliyor mu?
Müdür bey dururken niye seninle geleyim ki?
Tabii. Ne de olsa karizma, o müdür ya. Müdür. Hey, sen rızkını bana ne?
Hadi, hadi biz de çıkalım yemeğe.
Ben de gidiyorum ha. Yemek yiyorum, yemekten sonra geleceğim vallahi.
Afiyet olsun.
Hiç.
Gel gidelim, koluma gireceğim. Bakalım olacak mıyız?
Olmayacağını ikimiz de biliyoruz müdür bey.
Nerede gidecek, yol nerede?
Heh, oldu.
Görüşürüz.